Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey yapıyorum. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan nasıl? Al bakalım. Allah kası ya. Ben seni yaptığım zaman kasıyorduk. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan nasıl? Lan. Melonlar al lan. Kıçına kıçına vuracağım. Keşke yapsaydın ya. <laughs> Lan. O kim lan? Efsanevi. Efsanevi. İspek yapacaktın. O da benim. Şimdi son eyaletini ekleyeyim. Lan! Sen kimsin? Allah senin belanı siktim. Bırak lan şunu. Ah! Gözüme girdi amına koyayım. Ay çok kasıyor için şey yaptım. Hepsini yaptım. Sonunda. Sonunda Apple'lar artık düşman değil. Ee, biz neden hep düşmanız amına koyayım? Sen siktir git. Sen bir bok yapmıyorsun. Git lan. Al bakalım. Oy, oy bak iyi soktu. İsbek yapacağına isbek yap lan. Büyük bir savaş bugün çıkacak lan. O gün bugün yardımcı robot yaptım, ondan için e, bir like atın, bir abone olun bak. Baştan söylemeyi unutuyorum, ondan diye söylüyorum şimdi. <laughs> Allah'ım ya. Abi burası Fortnite mı? E Fortnite amına koyayım. Siktir git. Şimdi. Ya bunlardan çok var amına koyayım. Sikin. Abi ben. Abi ben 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 abi. Kim lan? Apple. Tamam. Bu geldi pesimi yeter lan. Bak onun onun birinci seviyesi var. Onun birinci seviyesi bok gibi olduğu için ben bunu ikincisini yaptım. <laughs> O da bu nasıl yapıyorum derken varsa öğren amına koyayım. Sikimle oha adamını öldürdüm. Adamı parça ettim. Yeter lan artık. Son bir Allah senin ben.
Senin ben amına koyayım işte. Geliyorum lan buraya. Am kodamını demeyecektin. Onu demeyecektin. Onu demeyecektin. Oh, onu ikinci seviyesinde, yani üçüncü seviyesinde roket gelecek. Roket gelmesi de iyi. Roket çok güçlü amına koyayım. Şimdi göreceksiniz amına koyayım. Oh. Daha bunu niye çektin? Al şu silahı alacağım. Gözüne soka soka. Ben seni götüne sokarım. O bir şey, tamam mı? Adam ol lan. Adam ol lan. Tamam abi. Hadi geri git abi. Aa, adam ol böyle. Alamadım. Abi ben geçeyim. Dur tamam. Abi ben geçemiyorum ki. Geç amına koyayım artık. Of Allah'ım. Ananı sikeyim. Robotlar artık düşmandı. Robotlar da düşman oldu. Söyleyeyim, robotlar çok çok iyi duruyor. Çok kasma amına koyayım. Tamam, ilk, şimdi ikinci bölüme geçiyorum ben. Yardımcı. Yardımcıyı seçiyorum. Yar bak yardım. Bak yardım. Yardımcı robot, yardımcı domates. Ona artık niye domates diyorum bir de bilmem. Gel artık lan. Gel lan. Allah. Oho. Adamın anasını siktim. Oha amına koyayım. Gel lan o zaman. Al bakalım domates gücü. Adam sadece kafası yok oldu. Ben de sikimle. Lan burada kaç tane var? Bir, iki, üç. Sike taşçı lan bunlar. Allah sıkamadım pardon. Çünkü bazı dilimlerde başarısız oluyorum. Oy. Abi bana bir tane vurdu amına koyayım. Ama bulamıyor ki, geri zekalı oğlum o. Ya yani geri zekalı kaç. Artık yeter lan, sizden bıktım, ben de sizden bıktım ama. Ama yine de ölü ölüyorsunuz. Ee, bak yardımcı geliyor. Yardım. Yardımcı domates. Ha, bu yeni geldi oğlum, sikeyim seni ben. Gel lan. Kopalan seni Allah. Adamın anasını siktim ki zaten. Sıra bende. Lan lokatim nerede benim? Lan lokatim yok. Lan lokatimi çalmışlar. Arkadaşlar lokatini çalmışlar. Ben de onu siliyorum. Ona, ona lokatini çalmışlar. Lan. Lan. Lan pardon.
Yardımcı domatesim lan ben. Ya yeni geldi arası ya git oha. Oha lan. Lan sen kimsin kodum? Oha lan. Gel lan V B V S bir kodum. <laughs> O kadar bir gerizekalı seni ya. Şu silahı versene bana bir. Abi bir tane silah var Allah aşkına. Abi, abi bir tane silah var Allah aşkına seveyim seni. Sana bir tane silah veriyor. Veriyor. Oha lan Barta mı o? O Barta. Şimdi ananı siktim kodu çocuklara. O abi olmaz. Abi olmaz. Abi olmaz. Kafasını yaptın çocuğu seni gel lan. Seni çatı çatır yok edeceğim lan. O, o süper legendary Melondiro sadece gelişmiş hali bu videoda. Cacak sikerim lan seni. O da bir şey diyeceğim. Ee, yardımcı Melon V iki gelsin mi? Ee, yorumlarda bakacağım zaten. Yorumlarda bir şey yok. Sen kimsin lan? Abi beni tanımıyor musun sen? Tanımıyorum lan seni. Sen kimsin kodam lan? Yeni düşman amına koyayım o. Ya zaten biliyorum seni. Adam nefes oldu amına. Gel lan kodam. Adam nefes oldu amına koyayım. Adam nefes oldu. Adam nefes oldu amına koyayım. Sen de öl lan. Allah ananı sikeyim adam nefes. Then it's gummic lan. It's gummic lan. It's gummic lan. Piç o. It's gummic bro. Bro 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 bro. Sana bir tane veririm. Oha amına koyayım adam nefes oldu. Oh, wow. Adam nefes. Gücü Allah senin. Adam nefes oldu amına koyayım. <laughs> Allah'ın amına kodum. Oh amına koyayım adamı. Lan sen kimsin? Lan ben tanımıyorum ben seni. Ananı sikeyim. Adam nefes oldu amına koyayım. Allah senin ben. Allah nefes oldu adam nefes amına koyayım. Adam nefes oldu amına koyayım. Dur lan amına koyayım. Dur dur dur.
Sikime sikerim lan seni burada. Sen gel lan. Sen gel lan. Seni vurdu lan o. Amına koyayım seni. Sen kimsin lan? Oğlum sizin tarafındayım. Bana ne, ne yapayım? Ne vursu koyuyor lan? Sinir modu aktif. Oha, sinir modu amına koyayım o. Sinir modumuş. Siktir git lan. Oha amına koyayım, adamı kesti. Beni unuttun. Neredesin amına koyayım? Buradayım. Senin ben... Oha, adam nefes aldı. <laughs> Adam nefes aldı. <laughs> Gel lan. <laughs> Adam kaçtı amına koyayım. Adam. Adam nereye gitti adam? Hadi bay.